Havaların soğumaya başladığı şu günlerde sürücülerin araç bakımlarını ihmal etmemeleri konusunda uyarılarda bulunan uzmanlar ve araç tamircileri, araçların bakımlarının yapılmaması durumunda ciddi maliyetlerin ortaya çıkabileceğini söyledi. Araç tamir, bakım ve onarım işlerinde 10 yıllık tecrübeye sahip Muhsin Ünver, kış ayında araçlara yapılması gereken bakımları kameralarımıza açıkladı.
Araçlarda kışlık bakım bizim tabii Kocaeli'nin bölgesinde çok soğuk olmuyor ama genel olarak genel kontrollerde ustamıza antifriz değerini, termostat, yani kışın arıza çıkartacak bazı parçanın kontrolü gerekli. Bunlar neler? Antifrize bakacağız, termostata bakacağız, su kaçağımıza bakacağız, kayışımıza bakacağız. Çünkü kayış sistemi devir daimi su sistemini çevirdiği için. Bunlar gerekli kontroller. Akü özellikle kışın zayıfsa kesinlikle değişeceğiz. Çünkü kışın soğuklardan kaynaklı akümüz çöküşe neden oluyor. Bu sefer marş basmaz. Ya şimdi şöyle, çok maliyetli bir şey değil. Antifriz öyle çok pahalı bir şey olmadığı için aslında çok basit. Tabii bu antifriz sadece kışın değil, genel olarak önemli. Çünkü motor sisteminde pas yaptırıyor. Bu pasta zamanla metallerin çürümesinden, boruların patlamasına sebep oluyor. Yani önemli, çok maliyetli şeyler değil. Termostat, antifriz şu bugün günümüzde yani 1-1,5 milyar maliyet en fazla.
Kış sezonu geldi. 1 Aralık'tan sonra kış lastiği takmak zorunlu ticari araçlarda. Ancak emniyet açısından da binek araçlarda gerekiyor. Çünkü kışın olası bir kar tepe, yüksek rakımlı yerlerde buzlanmalarda kar lastiği önemli. Kış lastiği ile kar lastiği farklı değerli izleyenler ve kış bakım araçlarınızda hemen hemen zorunlu. Neden mi? Yolda kalmamak için, güvenliğiniz için. Ahmet Sezgin, TV41 Haber, Sanayi Çarşısı.